Abi selam. Manhattan'dayız. Ee, seksen üç Lexington'dayız. Gördüğünüz gibi burada burası Lexington Candy Shop. Over ninety-five diyor. Burada doksan beş yıldır kolayı sıfırdan yapıyorlar. Bize de biraz sonra sıfırdan yapacaklar. Sıkışık zaten böyle. Şöyle bir gösterelim. Çok sıkışık. İçeri bayağı otantik bir yer.
You know, it shouldn't. It shouldn't her.
İki. Sağ olsunlar, bize yardımcı oluyorlar.
Kind of like your dad.
From the scratch, he does that. Şimdi bize bir tane de kremli yapacak. Kremlisine bakın. Regular Coke zaten asitsiz. Kremli olan da böyle oluyor. Thank you so much. Olay bu abi. Bu Lexington Whataburger. Bu da banana nut. Kek de geldi. Şuna değer. Tadına baktım. Her türlü worth. Moruk bunu da yıllardır yapıyor herif işte. Burada Coca-Cola falan filan. Sertifika cart çurt. Ya bizim için yemeğin tadı önemli. Yemekler harikaydı. Selamlar.